El Evvel, İlk. O evveldir, ahirdir, zahirdir, batındır. O herşeyi bilendir.
Evrenin bir başlangıcı var mıdır? Kuşkusuz bu soru yüzyıllar boyunca insanların cevap aradıkları bir soru olmuştur. Bu mükemmel düzenin bir yaratıcısı olduğunu kavrayabilen insanlar, evrenin bir başlangıcı olduğuna inanmışlardır. Ancak insanların bir kısmı da bir yaratıcının varlığını kabullenmek istememiş ve bu yüzden evrenin bir başlangıcı olmadığını, ezelden geldiğini ve ebede gideceğini iddia etmişlerdir. Ancak bugün bilimin ulaştığı nokta bu kişilerin apaçık bir yanılgı içinde olduklarını kanıtlamıştır. Bugüne kadar evrenin varoluşuyla ilgili çeşitli tezler ortaya konmuştur ancak günümüzde tüm bilim çevreleri ortak bir noktada birleşmektedir. Bilimin yakın zamanda keşfettiği bir gerçek duruma açıklık getirmektedir. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Edwin Hubble tarafından ortaya konduğu gibi kainat sürekli genişlemektedir. Bu gerçekten yola çıkan bilim adamları önemli bir çıkarım yapmışlardır. Zaman kavramını tersine çevirirsek, genişlemekte olan evreni sıkışan bir sistem olarak, mesela daralmakta olan dev bir yıldız gibi düşünebiliriz. Bu durumda ortaya çıkan sonuç şöyledir. Zaman kavramına göre daralan evren sonunda tekliğe ulaşır. Yani kainatın başlangıcı tek bir noktanın büyük bir patlamayla açılması suretiyle olmuştur. Kısacası içinde yaşadığımız kainatın bir başlangıcı vardır. Buysa evreni sonsuz güç sahibi olan bir yaratıcının var ettiğini gösterir. İşte bu sonsuz gücün sahibi olan yaratıcı Yüce Allah'tır ve canlıların, gezegenlerin, galaksilerin, tüm evrenin yaratılmadığı ve hatta zamanında henüz var olmadığı anda yalnızca O vardır. Çünkü O evveldir.